Mavi nurda bir ırmak, gölgede bir salıncak. Bir de ikimiz kalsak spotların altında. Mavi nurda bir ırmak, gölgede bir salıncak. Bir de ikimiz kalsak spotların altında. Spotların altında. Spotların altında. Evet sevgili seyirciler, bugün bugün bugünkü parça bugün, bugün videomuza bu parçayla başlamak istedim ve de bunu uygun buldum sevgili seyirciler. Bu parçayla başlamaya uygun buldum. Evet. Yine stüdyomuzdayız. Sevgili seyirciler, stüdyomda bu bugün sizlere bu güzide parçamızı seslendirerek başla, başladım ve bunu mutluluk içinde sevgili seyirciler. Evet. Parçamızın adı Spotlight'ın altında. Evet. Spotlight'ın altında isimli parçamızla ba, ba, başlamak bana büyük bir, büyük bir mutluluk verdi sevgili seyircilerim. Evet. Bugün böyle yepyeni bir yepyeni, yepyeni bir ürün tanıtım bölümümüzde daha karşınızdayız. Bugün sizlere böyle soğuk kış günlerinde bizi adeta yaz günlerindeymişcesine, yaz günlerimiz, yaz günlerindeymişcesine sı sıcak tutan, tutan bir, bir giysiden bahsedeceğim, bahsedeceğim ve onu tanıtacağım. Bu giysi gör, gö, görmüş olduğunuz gibi üst, üstümdeki pa, pa, panço sevgili Seyirciler, evet, bu üstüm, üst, üstümde gördüğünüz pançoyu bugün sizlere, sizlere tanıtmanın gururu içindeyim sevgili seyirciler. Evet, bu, bu giysinin adı neymiş? Pa, pa, panço. Evet, doğru, doğru bildiniz. Bu giysinin adı panço. Bunu tanıtacağım. Bugün ürün tanıtım bölümümüzde. Evet, bu giysi böyle ortasında ortasında kafamızı geçirdiğimiz adeta bir e, battaniye kıvamında olan bir giysidir. Böyle görüyorsunuz. Üstümde ist, isterseniz şöyle hafifçe ayağa kalkabileyim daha iyi görün diye. Evet sevgili seyirciler, böyle. Evet. Bu, bu üstümde gördüğünüz panço çok güzel bir giysidir. Ve biz, biz demin, demin de dediğim gibi, az önce de dediğim gibi bizi soğuktan korur ve bize güzel bir sıcaklık verir. İşte bu, bu, bunun, bununla her yere gidebilirsiniz. Mesela Cenk Erdem etkinliğine bile gidebilirsiniz. Bu arada bazıları gibi Cenk Erdem konseri diyordum. Az kaldı. Cenk, Cenk'in konseri var da Erdem'in yok. Neyse, uzun hikaye. E, dolayısıyla bu bu pançonuzu giyip bu pançoyla istediğiniz her yere gidebilirsiniz. Ama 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 battaniye öyle öyle mi ya? Battaniye sadece evinizde kullanabilirsiniz. Battaniyeyle bir etkinliğe gittiğiniz görülmüş müdür sevgili seyirciler? Görülmemiştir. Ama ama bununla her yere rahatlıkla gidebilirsiniz. Evet sevgili, sevgili seyirciler, bu bu, bu pançonun iki, iki modeli var sevgili seyirciler. Bu, bu pançonun diğer modeli e, e, elin, elinde duruyor. Bu Pançonun öbür, öbür modelini e, savaş durumlarında giyiyoruz. Yani herhangi bir savaş çıktı diyelim etrafımızda. Mesela bir ülke başka, başka bir ülkeye saldırdı, bomba attı, işte füze attı. Ki bunu insanlar genelde yaparlar. Maalesef o kadar zeki yaratıklar olduğumuz için sevgili seyirciler, bunları e, insanlar yapabiliyor. Bu, bu tip savaş ha, hallerini meydana getirebiliyor. O durumda yani çevremizde bir savaş olduğu zaman biz savaş pançomuzu giyiyoruz. E, evdeki model, o, o, o bu değil, bu değil. Bu, bu başka, başka bir model savaş pançomuz. Şimdi bu üstünde görmüş olduğunuz yüzünüze giyecek olan panço da barış dönemlerinde giyiliyor. Yani herhangi bir savaşın olmadığı, herhangi bir e, saldırının olmadığı dönemlerde giyilen bir panço türüdür. Onun için barış panço, barış panço diye adlandırılır. Bu, bu, bu pançoya, bu giyecek barış, barış panço adıyla hitap edilir sevgili seyirciler. Evet, bu arada hitap edilir demekle birlikte pançoyu adeta bir kişiselleştirdim sevgili seyirciler. Bilmem bunun farkında mısınız? Evet sevgili seyirciler. Şimdi bu baş panço dediğim gibi, evet, bu baş panço modelini görüyorsunuz. Herhangi bir ülkemizde, ülkemizde bir savaş hali, ne bileyim, ne bileyim bir bombadır, ne bileyim bir füzedir, bir rokettir atılmadığı için ben de baş pançomu giydim sevgili seyirciler. Evet, bunlar da e, o, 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 ortamda bir Savaş olmadığı için, bir barış ortamı olduğu için, bir barış ortamında yaşadığımız için sevgili seyirciler, ben bu, bu baş, baş pançomu giydim. Evet sevgili seyirciler, bugünkü ürün tanıtım bölümümüzde baş pançomuzu, baş pançomuzu tanıttım size, sizlere sevgili seyirciler. Evet. Evet. Bu, buradan baş pançoyu sevgi, saygı ve özenle anıyorum.
Sen gülünce güller açar gül pembe, bülbüller seni söyler, biz dinlerdik gül pembe. Sen gelince bahar gelir gül pembe, dereler seni çağlar, sevinirdik gül pembe. Güz yağmurlarıyla bir gün göçtün gittin, inanamadık gül pembe. Bizim iller sessiz, bizim iller sensiz, olamadı gül pembe. Dudağımda son bir türkü gül pembe, hala hep seni söyler, seni çağırır gül pembe.
Güz yağmurlarıyla bir gün göçtün gittin, inanamadık gül pembe. Bizim iller sessiz, bizim iller sensiz, olamadı gül pembe. Dudağımda son bir türkü gül pembe, hala hep seni söyler, seni çağırır gül pembe. Gözlerimde son bir bulut gül pembe, hala hep seni arar, seni bekler gül pembe. Dudağımda son bir türkü gül pembe, hala hep seni söyler, seni çağırır gül pembe. Gözlerimde son bir bulut gül pembe, hala hep seni arar, seni bekler gül pembe. Dudağımda son bir türkü gül pembe, hala hep seni söyler.